Leyletül Kadir. Kur'an'da açıkça belirtilir ki bu gecede melekler ve ruh, Cebrail, Allah'ın izniyle yeryüzüne inerler, Kadir Suresi, dördüncü ayet. Bu yüzden meleklerin en yoğun olduğu zamanlardan biri kabul edilir. Cuma günü. Hadislerde Cuma gününün faziletine sıkça vurgu yapılır. Müslümanların topluca namaz kıldığı, duaların kabulüne vesile olan bu günde meleklerin hazır bulunduğu rivayet edilir. Bayram günleri. Ramazan ve Kurban Bayramı sabahlarında meleklerin müminlerin ibadetlerine şahitlik ettiği ve onları müjdelediği rivayetler vardır. Arefe günü, Zilhicce'nin dokuzuncu günü. Hac ibadetinde Arafat'ta toplanan hacıların dualarına meleklerin eşlik ettiği ve bu günün rahmetle dolu olduğu hadislerde geçer. Genel olarak, meleklerin her an dünyada görevli oldukları, insanları korumak, duaları taşımak, ibadetleri kaydetmek gibi, kabul edilir. Ama bazı özel gün ve gecelerde onların varlığı daha yoğun hissedilir.